Florya'da bir defa haber merkezi gibi olmuş Florya. Eskiden biz söylemeden hiçbir haber çıkmazdı ama bazı alışkanlıklar artmış demek ki. Hasan da Ümit de hayırlı olsuna geldiler ayrı ayrı. Ee, başarılar dilediler. Çocuk çok da güzel bir jestti, sağ olsunlar. Onlar ikisi de Galatasaray'ın önemli e, figürleri. Gerekirse olabilir ama ben açıklayacağım dedim. Onun için e, herhangi bir konu geçerse söylerim. Gelmeleri kadar doğal bir şey yok ama bugün sadece hayırlı olsuna geldiler. Tebrik ettiler. Allah yardımcınız olsun dediler. Biz de görüşürüz dedik. Ama yıldırım hızıyla haberlerin ulaşması dikkatlerden kaçmadı diyelim.
E, kulübümüzde çok fazla dışarıya bilgi akışı sağlayan kişi var. Bunu daha önce bir yaptığım basın toplantısında söylemiştim. E, çok fazla bilgi akışı var. E, hatta o kadar bilgi akışı var ki bazen ben kendi kendimden bile şüphelenir hale gelmeye başlıyorum. Yani nasıl bu çıkıyor diye. Bu konuda e, bir takım kötü alışkanlıklar oluşmuş. E, tekrar diyorum, bunu tespite ve engellemek için önlemler almaya çalışıyoruz. E, Galatasaray'ın mevzularının çok fazla ortalarda konuşulmasını, özellikle mahrem mevzularının bu kadar açık ortalıkta konuşulmasını çok yanlış buluyorum. Ayrıca da bizim e, günlük verdiğimiz kararlara da çok büyük engel oluyor. E, bu tür haberlerin kaynaklarını tabii sizin için iyi tabii ama hani <laughs> sizin için gayet memnuniyet verici bir şey ama biz de e, bunu engellemeye çalışıyoruz. E, bu arada tabii sadece bilgi çıkışı e, basın mensupları vasıtasıyla onların onları değil, bazen bireysel sosyal medya vasıtasıyla da bir takım bilgiler, hatta bilgilerin üzerine yanlışlar konularak servis ediliyor. E, ama tabii bizim orayı takip edecek sürekli bir vaktimiz yok. Çok önemli Galatasaray mevzularıyla uğraşıyoruz.